Oyun videosunda gözümeye arkadaşlar. Hadi bakalım. Ses gelebilir misin? Çünkü evet, ben şu an bir şey içiyorum. Adı da bir dakika. Beypazarı Karakoca Doğa Maden Suyu. Hadi bakalım. Ses gelebilir bakalım. Gelirse kusura bakmayın. Şimdi. Ben çık. Ha? Şimdi kaçma. Şu sesi kıs kıs kıs. Kaç maç yapsak? Evet, en az 4. 4 oluyor abi. Sonra 6 2. En iyisi 10 saniye var. Lan o nasıl? Ha, ben bir şey yok ya. O nasıl hayatta kalıyor? Abi sen nasıl ölmedin? İşi bir şimdi. Hadi al. Al. Zıp. Al tamam. Bu da bomba atsam şimdi. Öyle gider mi? Yok. Oraya gider. Çocuk oraya gider. Abi. Abi. Gol atmam lazım. Lütfen. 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 Yok, ben de çekmiyorum. Çıkıyorum ben sonra hem şu anlık çekmiyorum. Ben bana karışma. Ben oyun oynuyorum. Tamam. Çocuk YouTuber'lardan bir tanesi. Herkes bana abone oluyor. Lan abonem ne ara 400? Bir dakika. Şurada bir konuşalım. Abonem ne ara 400 oldu? Sağ ol. Dün bak dün 396 aboneydim. Şimdi gelmişim 452. Bu nasıl oluyor? Açıklar mısınız? Kaç abone geldi bana sayamıyorum.
50-60 abone geldi lan. Bir günde bir gün. Nasıl yaptınız bunu, nasıl? Shorts videosu gelirim demiştim. Gelebilirim demiştim. Pardon. <laughs> Nasıl? Bak shorts videoları attım TikTok'tan. Hayır, yani TikTok'tan değil, YouTube'da shorts videom var. Onlara da bakabilirsiniz. Bir tanesi 26 bin, 27 bin izlenmiş ya. Siz ne yapıyorsunuz ya? Yorumlarda bakıyorum he. Onu söyleyeyim. Ama arada bakıyorum he. Her zaman değil. Onu söyleyeyim. Abi niye yorumlara bakmıyorsun demeyin. Arada bakıyorum. Arada bakıyorum. Bir de birisi ben yine miyim bir şey demiştim. Sabitte falan yorum demişti. Onu yorum attım. Bir baksın. Videoyu izliyor sen. Bu videoyu yarın göreceksiniz. Çünkü akşam bugün. Saati göstereyim. Saat. Saate bakın. Saate bakın ya. Akşam oldu, akşam oldu, akşam. Ben de bu da akşam oldu, hala video çekiyorum bu da ya. Neyse hadi bakalım. Bu bugün son video. Hayır hayır. Bugünlük son video. Hadi bakalım. Çok güzel bir taktik buldum ben. Tablette sıfırlıyor sıfırlıyor. En baştan başlıyor. Şimdi benimki 64 GB. Şimdi YouTube'dan yer kaplıyor. Ondan sonra o yer kaplayınca yer açamadığımda sıfırlıyorum. Tableti bir daha baştan yapıyorum. En baştan oluyor. Ondan sonra tekrar video çekiyorum. Videolarım da gitmiyor. Kanalımda silinmiyor. Onu ayarladım. O zaman yatız. Benim bazı şeyim gitmiş olabilir ama sizin canınız sağ olsun. E-postadan bazıları gitti. Evet. Çok saçma bir şekilde gitti. Ayarlamıştım, hepsi yanlış diyor. Nasıl yanlış kardeşim? Onu sabahtan beri yazdım ben bütün şifrelerini ya. Allah Allah. Onun bir de fotoğrafını çektim ya. Fotoğrafını çektim. Onu kaldı yazdım. Bir şeyler yaptım bir sürü. Kaç saat uğraştım bir de. Ya olmadı. Sinirimi bozdu. Ama onu önemli değil zaten. Şimdi 3-4 tane var. Main sabah. Sabah çok konuştum. Daha dördüncü maça geçmedik lan hadi. İkinci maçımız. Okey. Şimdi bunu şuradan atıyorum. Şöyle. Bak. Bak şimdi.
Nane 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 nane. Neyse bakalım. Yine bir kafanı. Lan! Hayır! Ayva yedim. Hayır, elimdeydi ya. Abi. Hayır. Abi. Ayva yedim. Bir tane bomba verdim. Bir tane bomba halledebilecek biliyorum gel. Okey, tamam. Bir bombaya halledelim onu. Tamam, okey. Oh, korktum. İnşallah halledebilirim. İlk defa 300'ü yaptım. İlk defa 300 buldum. Ama neden en güçlü büyükünü onu aldım sana. Küçüğünü alalım. Güzel seçim. Şimdi çalışalım. Okey, küçük bir şey. Adamlar burada domuzlar buraya bardak yapmış, içine oturuyor ya. Oo, iyi. İyi, bayağı iyi. Okey. Üçüncü bölüm boss fight. Şöyle bakalım. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölüm. Ya o zaman şöyle yapalım. Lan! Abi. O nasıl oldu? O nasıl düşmedi? Abi. Aa! Al kafana atayım. Ay ya. Ay saçma bir şey. Boss fight gelmiyor muydu lan? Allah Allah. Abi. İyi geçiyoruz ya. Ben kalem. Lan ne oluyor? Ben öksürüyorum. Güzelmiş küçük. Lace. Gel küçük Lace. Lan lan. Maç nasıl bitti? Hiçbir şey anlamadım. Maçtan. Abi boss'a kadar gelelim. Boss'a kadar gelelim. Boss'a kadar gideceğim. Çok maç dedim de. Hadi şöyle kırmayayım. Kırmayayım. Hızlı bir şey değil. Ya benim de hızlı gidiyorsun çünkü alanım kaplıyor benim. Ve o güzel. Tamam tamam, çok güzel gidiyor da benim için çok kötü. Çok lan konuşuyorum, çok kötü vurdu. Çok kötü bir şey. Abi burada bir tane var. Gerek yok.
Abi sen nasıl kötü bir karaktersin ya? Şunu şöyle yapacağım. Patlatacağım. Tamam, o da gitti. Sen de şöyle geleceksin. Hızlı. Çocuk bir tane gelmesi ister. Çok şanslısın. Abi onda ben acı biber ne şey lan? Oh. Oh. Acı biber ya. Ben de yas yapmışsın. Hello. I have to you. Tamam. Acı biber, acı biber. Çok güzel. Patla, patla, patla abi, patla, patla, patla. Güzel, güzel, güzel. Ben mikrofonsuz ilk YouTuber olabilirim hayatta. Cidden. Benim kaplıyor hızlı. Abi. Abi. Şu an abi onu nasıl bir şey bu ya? Aa, bu ne? Acı biber reis patlatacak. Abi klasikmiş ya. Oyunun en değerli karakteri bu mu? Abi oyunun en değerli karakteri şu. Aa! Lan bir tane daha var. Abi. An sus.
Ama artık bunu yapıyoruz. Geçiyoruz. Ben şu şifreyi alıyoruz. O domatesi şuraya yapıyoruz. Ondan sonra bu da patlatıyor. Boss fight. Yeah. Yani şu hiçbir şey yapmıyor. En dandik olduğu için şey yapmıyor. Ama onu düşürdü bak. Aa, iki tane patlasana da düşüyor. Yok. Güzel. Boss fight. Şef dokuz. Okey. Şöyle. Aa, adama tek attım. Böyle bir şey yok. Oyun en güçlü karakteri gerçekten. Evet, kazandık. Kazandık. <laughs> Lan terbiyesiz. İkinci bölümde hoşçakalın. Bye. Bye.